Tamam bugün e, kuzenime e, bazı şeyler hazırlayırdım. Onları size gösterdim. Onu bilmiyorum ne vaxt göreceğim. Bazen ben, gör, görürüm, bazen görmüyorum. Ona göre bunu e, size böyle göstereceğim. Heh, demeli, böyle bir tane sticker, sonra böyle ad yazan bir şey, sonra böyle Hello Kitty, Bele stiker kapibaralılardan, bu balaca boylardan. Benim. Sonra belə smilex stikerleri bunlardan. Belem, belem. Kuzenim Asuna verim bu arada. Sonra belem. Bele stiker, bele stiker, Bu dizandan iki tane ıı, saç tokası. Sonra böyle stiker, parlayan. Sonra böyle paralar. Bir tane de kuluk seçeyim. Yukarıda. Evet burada var. Bunu orada. Evet, bunu koyuyorum. dedik ki, niçinini qoyum. Mən telefon tutaçağım almalıyım. Məktəbsdə belə bezdirirəm. Sonra bir dənə bir şey qoymaq istəyirəm, amma nə qoyum dəyər? Yəni? Qoymaq istəyirəm, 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 amma ə, qoymağa pisə yoxdur. Bunu qoyacağam. Bunları mən çox istətirəm bunları. Eee, burada turuncudan bir dənə qal, 2 e, dənə qaldı. Üsün burada hər rəngdən bir dənə olduğu üçün. Eee, turuncunu, eee, birdim getdi. Turuncunu qoydum. Mhm. Nə, bun getdi turuncunu. Eee, nerede? Neydi? Freebiziydi. Hmm. Freebizmiş. Sonra ben de böyle bir kırmızı ruçka var. Bunda ama çok pis günde diye vermeyeyim. Pis gündedir. de. Ee, neyse bu kadar